Ben İstanbul Beykent Üniversitesi Yabancı Diller Yüksekokulu Müdürü Doktor Öğretim Üyesi Fatih Yücel. 2000 yılında öğrencisi olarak kapısından girdiğim Beykent Üniversitesi'nde 2005 yılından beri önce öğretim görevlisi ardından doktor öğretim üyesi olarak görev almaktayım. Yabancı Diller Yüksekokulu olarak iki yerleşkede eğitim öğretimimizi sürdürmekteyiz. Bunlardan birincisi Beylikdüzü yerleşkesi, diğeri ise Taksim yerleşkesi. Ayazağa Maslak yerleşkemizde eğitim öğretimlerini sürdürecek olan öğrencilerimiz hazırlık eğitimlerini Taksim yerleşkemizde, Beylikdüzü ve Hadımköy yerleşkelerimizde eğitim öğretimlerini sürdürecek olan öğrencilerimiz ise hazırlık eğitimlerini Beylikdüzü yerleşkesinde almaktadır. Yabancı dil hazırlık programımız iki farklı dilde gerçekleştiriliyor. Bunlardan birincisi İngilizce hazırlık programı, bir diğeri ise Rusça hazırlık programımız. Rusça hazırlık programımız Beylikdüzü yerleşkemizde ve dönemlik sistemle eğitim öğretim vermektedir. Eğitim süresi bir yıldır. İngilizce hazırlık programımız ise modüler bir sistemle öğrencilerimizin sene başında bir düzey belirleme sınavı neticesine göre, düzeylerine göre yerleştirildikleri ve bir sene boyunca bu düzeylere göre eğitimlerini aldıkları bir programdır. Yüksekokulumuz Pearson Assured tarafından 2018 yılından beri uluslararası akreditasyona sahip. Bunun da bizlere ve öğrencilerimize sunduğu en büyük avantaj sertifikalarımızın yine uluslararası tanınırlık sağlaması. Bunun dışında üniversitemizin Türkçe eğitim veren programlarına kayıtlı öğrencilerimiz de talep etmeleri halinde isteğe hazırlık programında bir senelik bir eğitime tabi tutulabiliyorlar. Aynı şartlarda yine hazırlık programını başaran öğrencilerimiz başarı sertifikası almaya hak kazanırlar. Bu başarı sertifikasında yine onlara ileride planlayabilecekleri bir yurt dışı eğitimi veya Erasmus programı için avantajları olur. Siz değerli aday öğrencilerimizi daha detaylı bilgi için Beylikdüzü ve Ayazağa yerleşkelerimizdeki tanıtım merkezlerimize bekliyoruz.